Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. KuCoin'in beşinci yıl etkinliklerini anlatmak için bir video hazırlamak istedik. Oldukça fazla sayıda ödül kazanma şansınızın olduğu bu etkinliklere katılmayı unutmayın. KuCoin beşinci yıl dönümünü kutluyor. Bununla ilgili de birkaç ayrı etkinlik tipi var. Şimdi hemen kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Birçok etkinlik tipi var. Burada gördüğünüz hepsi aslında KuCoin'in beşinci yılına özel hazırlanmış etkinlikler. Bunlardan ilki değerli taşlar için işlem yapma etkinliği. Buna tıkladığınız zaman sizi bu sayfaya yönlendiriyor olacak ve burada değerli taşlar kazanabilmeniz için örneğin çeşitli adımlar bulunuyor. Her yüz tetherlik işlem hacmi için bir çekiliş, aslında şanslı çekiliş alabiliyorsunuz. Bunun dışında değerli taş almaya baktığımız zaman sınırlı süreli yakut, zümrüt ve safir alımlarını yapabiliyorsunuz. Sandık açarak değerli taşlardan kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlarınıza değerli taş gönderebiliyorsunuz ve dediğimiz gibi ilk başta da çekilişe katılmak için yüz tetherlik işlem hacmi yaparak her yüz tetherlik işlem hacminizde katılabiliyorsunuz. Değerli taşlar coin satın alırken sizlere büyük bir indirim yapmak için kullanılabilir. Bazıları yüzde otuz, bazıları yüzde kırk, bazıları yüzde elli, bazıları yüzde doksana kadar e, indirim sağlayabiliyor. Bir diğer etkinlik ise K C S etkinliği, Boost K C S olarak geçiyor. K C S'nin aslında burada belirtilmiş olan sembolik bir aya çıkış fiyatı üzerinden bir etkinlik. Burada yapmanız gereken görevleri tamamlayarak K C S'ye yükleniyorsunuz ve e, hem de bunları yaparken ödül kazanmış oluyorsunuz. Ödül havuzundan pay almak için aslında burada gösterilmiş olan tamamen sembolik K C S aya çıkış fiyatını yükseltmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Aşağıda gördüğünüz görevleri tamamlayarak buradan artıra tıkladığınız zaman mesela ilk vadeli işleminizi iki yüz tether ile yapmak, bunu e, K C S'nin aya çıkış fiyatını sıfır nokta sıfır iki dolar arttırıyor. Burada bütün detayları görebiliyorsunuz. Bir diğer etkinlik tipi ise aslında işlem yarışması. Bir trade yarışması var. İşlem yaparak toplam işlem hacmine göre ilk elliye girmeyi başaran ve en az beş yüz e, başaran kişilere en az beş yüz yirmi tetherlik bir ödül dağıtılıyor. Ödül e, çekilebilir bir bakiye. E, ek olarak bu bakiyeye eşdeğerde vadeli işlem indirim kuponu da sizlere hediye ediliyor. Eğer ki toplam işlem hacmine göre ilk elliye girmeyi başarırsanız spot ve vadeli işlem hacminiz birleştiriliyor ve buna göre ilk ellide olan e, yarışmacılara toplamda bin tetherlik bir ödül dağıtımı yapılıyor. Birincilikte beş bin tether artı beş bin Tether'lik vadeli işlem indirim kuponu görünüyor. Bütün etkinlik detayları ve kurallara da yine buradan ulaşabilirsiniz. Bir diğer etkinlik ise KuCoin Metaverse'e KuCoin'in beşinci yıl dönümünü kutlama etkinliği, yüz bin dolarlık ödül havuzunu paylaşmak için yine alım satım yapmaya dayalı bir e, ödül tipi diyebiliriz. Burada Metaverse bölümünde beş yüz dolarlık e, işlem hacmi yapma kriteri var ve burada toplam ödül kırk bin Tether. Burada karşılığındaki tokenları görebilirsiniz. Diğer yandan bir de GameFi bölümünde beş yüz dolarlık işlem hacmi oluşturmak var ki buraya da ayrılmış olan ödül havuzu kırk bin Tether'lik bir ödül havuzu. Sıralamaya göre kişi başı ne kadar ödül alacağınızı da aslında burada görebilirsiniz. Diğer yandan aynı etkinliğin içerisinde dediğimiz gibi yüz bin aslında dolar değerinde bir etkinlik planlanıyor. Katılım ödüllerinde de yirmi bin Tether paylaşılıyor oluyor. Etkinlik boyunca kullanıcının Metaverse ve GameFi bölümlerindeki tokenlara yaptığı işlem hacimleri birlikte hesaplanacak ve toplam işlem hacmi yüz dolara ulaşan kullanıcılar yirmi bin Tether'lik ödül havuzunu eşit olarak paylaşacaklar. Burada belirtilen notları ve detayları e, mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Diğer yandan bir diğer etkinlikte burada iki yüz bin Tether değerinde ödül havuzu olan bir etkinlik var. Bu etkinlik daha çok yeni gelenler için vadeli işlem etkinliği olarak geçiyor. KuCoin'de yeni açtığınız hesabınızla vadeli işlemleri etkinleştirip ilk işleminizi minimum yüz Tether ile açıp en az beş Tether'lik kar ile kaparsanız harika ödüller kazanma şansınız olabiliyor. Bu etkinliğe katılabilmek için formu doldurmanız gerektiğini belirtelim. yüz Tether'e kadar yeni gelenlere bonuslar, airdrop bonusları dağıtılabiliyor. Bunu söyledikten sonra bir de etkinliğin içindeki ikinci etkinlikte otuz bin Tether'lik bir ödül havuzu. Minimum yapmanız gereken işlem hacmi yüz Tether ve ödül havuzu yirmi bin Tether olarak görünüyor. Ve eğer ki beş Tether kar ile minimum pozisyonunuzu kapatabilirseniz on bin Tether'lik de bir e, ödül havuzu bunun için ayrıca bulunuyor. Eğer ki trading hacim yarışmasına katılırsanız burada da yüz beş Tether'lik ödül havuzundan yararlanma şansınız var. Buradaki işlem hacimleri biraz daha yükseliyor. beş yüz bin Tether'lik işlem hacmi minimum yapıldığı zaman elli bin Tether'lik bir ödül havuzu var. yüz bin Tether'lik işlem hacminin karşılığında otuz bin Tether'lik bir ödül havuzu var ve bu şekilde devam ediyor.
Eğer ki P N L'inize göre bir, aslında az önce belirttiğimiz büyük etkinlik havuzunu P N L'inize göre ayrıca bir etkinlik olarak düşünecek olursanız, eğer bin Tether'in üzerinde bir kar elde etmeyi başarmış ve pozisyonunuzu bu şekilde kapatmışsanız yirmi bin Tether'lik ödül havuzundan faydalanma şansınız olabilir ve bu miktarlar gördüğünüz üzere burada değişiyor. Bir de Beowulf ile yapılan bir etkinlik var. K C C diyarında diyelim, K C C ekosistemi içerisinde Beowulf karakterinizi oluşturuyorsunuz. N F T olarak mintliyorsunuz ve aslında bununla birlikte macera dolu bir serüvene çıkarak büyük ödüller kazanabiliyorsunuz. Yolculuk sonunda ejderhayı alt edenler en büyük ödülün sahibi olabiliyorlar. Burada baktığınızda öncelikle mint etme seçeneğini görüyorsunuz. Zaten ilk olarak Beowulf karakterinizi oluşturmanız ve arkasından mint etmeniz gerekiyor. Bir diğer etkinlik ise Trading Bot etkinliği. İlk botunuzu ücretsiz bir biçimde oluşturuyorsunuz. Minimum yüz Tether'lik bir yatırım ile başlıyorsunuz ve en az yirmi dört saat boyunca çalıştırıyorsunuz. Bununla birlikte on bin K C S havuzundan pay alma hakkı elde edebiliyorsunuz. Botunuzu sıfır komisyonla oluşturabilmek için buradaki Claim Now'u basmanız gerekiyor ve sonrasında aslında pozisyonu açarken burada gördüğünüz claim'e tıkladınız, arkasından, e, robotunuzu oluşturdunuz. Kupon kısmından bu aldığınız kuponu seçmeniz gerekiyor. E, bir diğer etkinlik ise beşinci yıla özel arkadaşlarınızı davet ederek elli bin Tether'lik ödül havuzunu paylaşma etkinliği. Burada, e, gördüğünüz ödüller değişebiliyor sıralamanıza göre. İlk bir de üç bin, ikinciye iki bin, üçüncüye bin Tether şeklinde devam ediyor. dört ve beşinci sıradakiler kişi başı sekiz yüzer, altı ve onuncu sıradakiler beş yüzer Tether alırken onuncu sıradan sonrakiler geçerli davetli sayılarına göre kırk bin Tether'lik ödül havuzunu paylaşıyorlar. Nasıl katılıyorsunuz? İlk adım yıl dönümü etkinliğini paylaşıyorsunuz. İkinci adım arkadaşlarınızın ilk işlemlerini tamamlamalarına yardımcı oluyorsunuz. Yine bütün detaylı kurallar ve aslında, e, onuncu sıradan sonraki katılımcılar için bireysel ödüllerin nasıl hesaplanacağına dair detayları da web sitesinden bulabilirsiniz. Son etkinlik ise KuCoin Hikayem. Benim KuCoin Hikayem etkinliği. yirmi bin Tether'lik bir ödül havuzu bulunuyor bu etkinlik için. Bu etkinlikte aslında yapmanız gerekenler oldukça basit. Sosyal medya üzerinde, e, etkinlik hashtaglerini kullanarak, yani hashtag MyCryptoStory ve hashtag KuCoin Turn five etiketleriyle sosyal medya platformunda oluşturduğunuz içeriğinizi paylaşıyorsunuz. Bu içerik sizin KuCoin hikayenizi anlatmalı. Etkinlik sonrasında beş binden fazla beğeni alan ilk beş gönderiye sırasıyla iki bin Tether, bin beş yüz Tether, dokuz yüz Tether, dört yüz Tether ve iki yüz Tether'lik ödül verilecek. Öne çıkan e, gönderi ödülleri var. Öne çıkan gönderilerin yazarlarına beş bin T L'lik bir ödül havuzu e, paylaştırılacak ve etkinlikten sonra gönderileri incelemeden geçen kullanıcılar için de beş bin Tether'lik bir ödül havuzu var katılım ödülü adı altında. Toplamda beş bin şanslı kullanıcı beğeniye tıkladıkları için bir ila on Tether arasında ayrıca ödül alabilecekler. Burada da toplam ödül havuzu beş bin Tether olarak görünüyor. Eğer intihal olur ise, yani içeriğiniz çalıntı vesaire çıkar ise e, bu gönderiler etkinlikten diskalifiye ediliyor. KuCoin beşinci yaşını kutlarken sizlerle birlikte kutlamaya ve sizlere de kazandırmaya devam ediyor. Siz de etkinliklerden dilediğinize veya hepsine katılabilirsiniz. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Herkese güzel bir gün diliyorum.